Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar şöyle elimizde gördüğünüz gibi Kinder sürpriz yumurtalar var ve birini ben birini Pelin seçecek. En güzeli kime çıkarsa, daha doğrusu pandayı kim bulursa. Ben bunu almak istiyorum.
Ben,
Bu böyle eğrilmiş sıcaktan galiba. Ben bunu aldım.
ben de bunu alacağım. Aa bak bu da iyi.
Öyle mi? Tamam. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ee, kaç dakika? Orada sen bana söylersin Pelin artık. Evet şöyle.
Alnımın üstünde yazıyor bak.
Evet. Şöyle şimdi bakıyoruz içinden kim çıkacak. Kim çıkacak mı? <laughs> Pelin çıkacak. İçinden kim güzel bir şey çıkaracak. Ee, özel.
Ben şöyle açacağım.
Özel olan. Arkadaşlar özel olan turuncu. İçindeki kutunun turuncusu.
Ben bir puan aldım bile.
Düzgün açtım diye. Ondan puan aldığını da bilmiyordum yalnız.
Yetmedi. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ben şimdi şu çikolatadan bir arınmak istiyorum öncelikle.
Ben cırt sesini çıkarmaya çalışacağım.
Biraz zor çünkü erimiş şu an. Arkadaşlar özel değil.
Yok.
Benimki de özel değil çünkü bakınız göstereyim.
Benimki de.
Özel şöyle elimizde. Bu özel seriye giriyor. Bu sarı normal seriye giriyor. Evet ben de bir ısırabilirim. Şimdi kime ne çıkacak bilmiyorum. Ben açıyorum. Ay hayatta en nefret ettiğim figür bana çıktı. En nefret ettiğim böyle figür olmaz olsun ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Öyle be.
Pelin nefret ediyorum bundan ya.
Oo!
Bilmiyorum, Pelin'kine bakmıyorum şu anda. Ya böyle yani bunu koymayın ya. Kinder bunu niye koyuyorsun ki sen? Gerçekten yani ben bilmiyorum ya. Daha fazla konuşmak istemiyorum çünkü çok kötü konuşacağım yoksa.
<laughs> Bence ben kazanacağım bunu.
Sen her şekilde kazanırsın çünkü benim elimdeki yani şey değil. Oyuncak değil yani bence.
Ama bu bizde çıkmıştı.
Olsun.
Öyle bir yanı var.
Hii, azıcık baktım da Pelin'deki çok güzel. Arkadaşlar ben bendekini gösteriyorum size. Şimdi söyleyiniz böyle böyle figür olabilir mi? Ya bu ne? Bu nasıl çirkince bir şey ya? Ya bunun hiç değilse maymun olanını veriniz gerçekten. Bu maymun değil ki. Şöyle incecik bir şey. Ve benim gerçekten şu an sinirlerim tepeme bindi. Bu çöp. Çöp yani.
O maymun değil mi?
Ya böyle maymun mu olur? <laughs> Böyle maymun mu olur? Saçma sapan bir sürü şey.
Dur şunu da takıp hemen gösteriyorum.
Of, benim, benimki direkt sıfır, hatta eksi. Eksi, eksi, eksi.
Sen kendine bir puan ver bakayım.
Ben kendime tamamen en, en düşük puanı veriyorum. Eksi, eksi veriyorum. Sıfır da vermiyorum. Eksi. <gasps> Adamım çıktı. Bu benim en sevdiğim figür. Ve bu gerçekten çok güzel. Böyle de bir tilkisi mi? Bu tilki mi? Tilkisi var kolunda. Bu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Benim kafamın yarısı her zaman yok benim burada çektiğimiz için.
Burası benim şort alanım arkadaşlar. Şortları buradan çekiyorum. O yüzden Pelin'le çekince böyle yarım oluyoruz. Şöyle.
Çünkü yan çevirmek gerekiyor ve sığmıyoruz.
Evet. Bu Pelin'e çıkan arkadaşlar. Pelin'e çıkanın güzelliğine bakın. Bana, bir, yani bana çıkana bakın. Bu ne?
Bana verin.
<laughs>
Kendime on puan veriyorum.
Kendime eksi veriyorum.
Ben sana <laughs>
Yani bak maymun çıksa sorun değil. Ama bu maymun değil. Şöyle saçma bir şey. Burada bir şeyleri çok eksi.
kaç eksi peki?
Ne kadar varsa sonsuz eksi veriyorum ben kendime. Bana kaç ver? Ben sana on, yüz milyon her şey veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
Milyon. Ben sana beş.
Buna mı beş verdin? Ben artık bu figürden sıkıldım. Bu figür bile değil yani.
Ya bu ikinci çık ikinci çıkış değil mi?
Hayır. Her rengi çıktı. Yani o yüzden çok söylüyorum. Burada bir şeyleri falan da var.
<laughs> Tak bakayım.
Saçma sapan bir şey. Hiç takmaya gerek duymuyorum. Hiç hiç takma, kendini yorma. Ben de yormayacağım. Yırtıldı bile. Şu maymunu çıkartsaydınız ne var yani? Bu güzel en azından.
Bakayım.
Bak. Şu maymun çıksın. Ya bu ne?
O, o bence yok.
Evet bu maymun çıksın yani. Bu ne ya? Bu maymun mu yani? Bu ne?
O bence yok orada.
İncecik bir şey. Bilmiyorum.
Yani bunların içinde.
Evet arkadaşlar bize çıkan oyuncaklar bunlar. Birkaç şey göremiyorum.
Dört.
Yani ben beğenmedim.
Ben bunu çok beğendim.
Hı. O çok güzel. Bu çok güzel. Gerçekten bunları ben çok beğeniyorum. Bundan kaç tane oldu? Pelin sen bundan iki tane çıkarttın, farkında mısın? Aynı, aynısından iki tane çıkarttı.
Bir de bu ara bir ara ben de bunu çıkarmıştım ama farklı rengiydi. Yeşil miydi sanırım? Yeşildi.
Evet. Böyle de yapabiliyoruz. Şöyle tilkisini kolundan da alabiliyoruz.
Onu çok zor şey yaptım.
Sorun değil yani bu şekilde ama Pelin'inki çok güzel ve buraya hemen saklanması gerekiyor. Çünkü bu figür güzel ve hiçbir zarar görsün istemiyorum.
Seninki de saklandı.
Pelin bunu böyle ne yapalım? Nasıl çıkaralım? Bunun içine koymak için.
Çıkar mı?
Çıkarmayalım. Şu şey olanını koyalım.
Ha ver. Ver ver.
Ya bunun içine koymak için söyledim.
Biliyorum biliyorum.
Ya aslında şey yapmayalım. Ha altı tek çıkarsa yeterli bence. Arkadaşlar bunun içine saklamak zorundayım. Çünkü şu an kaybolmasını istemiyorum. Kaybolmaz gerçi, bizim oyuncak şeylerimiz var. Kutularımız var. Çok fazla oyuncaklarımız olduğu için e, koleksiyonlar adı altında biriktiriyoruz bazılarını.
Ama nereden bilelim? Oyuncaklar içinde kaybolur belki.
Yok hayır kaybolmaz. Çünkü hangi oyuncağım nerede çok iyi biliyorum arkadaşlar. O kadar çok seviyorum ki oyuncakları. Hemen bunu koydum. Pelin tamam mı? Bunu hemen koydum. Bu zarar görmeyecek şekilde. Bakınız bunu nasıl saklıyorum? Bunu ne yapıyorum?
Bu burada burada burada.
Nerede o diğer? Bunu buraya mı koydun kaybolmasın diye?
Evet.
Bu, bu, bu çöp olsun ya.
O zaman bunu da buraya.
Bunu çöp oyuncaklar. Çöp oyuncaklara gitti o.
Bu da buraya. Anne. En güzel yeri.
Evet.
Evet arkadaşlar, sonraki videomuzda da Pelin'le ne yapacağız? Kinder Joy Mutlu Bayramlar Mutlu Çocuklar serisi ve kime güzel çıkarsa diye bir video yapacağız.
Mutlu bayramlar. Evet.
Sonrasında da Toy Box yapacağız. Kim eğer hesap makinesi, müzik kutusu, ses kayıt cihazı bulursa.
Bir şey diyeyim mi? Anne.
Sonrakinde de en güzel Barbie oyuncaklarını kim çıkarırsa yapacağız.
Anne bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bir tek Kinder Joy'u yapacağımızı tahmin etmiştim. Ötekilerini bilmiyordum.
Hepsini yapacağız tabii ki. O zaman şimdi ne diyoruz?
Bay bay.
Hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olun, bizi takip edin. Yeni videolarla sizlerle olacağız. Yeni shortlarla sizlerle olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ama tabii böyle kafam falan yarım kalmasın ya. Vallahi benim böyle eğilmekten boynum tutuluyor. Düz dursam nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar?
Benim düzdür. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Yani ben böyle durayım bari.
Biraz daha yukarı çıkarsan gözlerim bile kapalı.
Böyle, böyle, böyle gidiyor.
<laughs>
Pelin ne yapıyorsun? Kapatma. Evet. Şimdi Pelin de o tarafa gidiyor.
Ben de gidiyorum.
Pelin, Pelin sen düz dur. Evet. Tamam. Neyse artık şeyi kameraya geçelim. Yarışmanın kazananı Pelin oldu. Çünkü en güzel oyuncak Pelin'e çıktı. En berbat oyuncak kime çıktı? Özlem'e çıktı. En berbat Özlem'e çıktı. Her zamanki gibi. Çok şanslıyım oyuncaklar konusunda. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.